100. Ayeti. Suretün Nisa 100. Ayetinde bizzat Allahu Azimüşşan Hazreti Muhammed Mustafa'ya aleyhissalatu vesselama onun şahsında kıyamete kadar gelecek olan bütün ümmeti Muhammed'e şöyle hitap ediyor. Allahu Ekber. Buyuruyor ki: وَاِذَا كُنْتَ ف۪يهِمْ فَاَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ. Ey Habibi Zişanım Muhammed Mustafa'm aleyhissalatü vesselam, sen Müslümanların arasında bulunduğun zaman bir namaz vaktinin geçmesi halinde onlara namaz kıldıracağın zaman فَلْتَكُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ. Bu ayet-i kerimeler bir muharebe halinde karşınızda düşman var, size kurşun yağdırıyor, size bombardıman ediyor, size ok yağdırıyor, taş atıyor. Karşınızda düşman birlikleri olduğu zaman nasıl namaz kılacağımızı ifade ediyor ayet-i kerimeler. Bir muharebe meydanındasınız, bir muharebe meydanı, bir savaş alanındasınız. Karşınızda düşman birlikleri var, siz de mevzilerdesiniz. Zaman zaman ateş ediyorsunuz, ateş ediyorlar. Tam manasıyla savaşıyorsunuz, muharebe ediyorsunuz. Bir vatanın müdafası, bir memleketin müdafası için muharebe ediyor, savaş yapıyorsunuz. O esnada bile hiçbir Müslüman namazını terk edemez. Habibim sakın namazı terk etmeyin, hepinizi imha ederim diyor Cenab-ı Hak. Namaz muharebe esnasında bile ayet-i kerime onu anlatıyor. Böyle bir muharebede, böyle bir savaş esnasında ey Resulüm, Habibim, sen onlara namaz kıldıracağın zaman o askerleri, Müslüman askerleri ikiye ayır diyor Resulullah. İki sınıfa ayır. فَلْتَكُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ. Esliha, silahlar demek, silahlar. Silahlarını yanlarına alsınlar. Bir grup asker mücahit düşmanla çarpışmaya devam etsinler. Bir grup asker geriye çekilip Allahu Ekber namaza dursunlar diyor. Ayet-i kerime. Birinci rekatı kıldır onlara. Secdeyi yapsınlar, secdeden kalkar kalkmaz o bir rekat namazı kılan askerler savaş meydanına gitsinler, cepheye gitsinler. Daha evvel cephede savaşanlar gelip imama uyup ikinci rekatı devam ettirsinler diyor.
Salatul havf. İkinci rekatı kılanlar secdeyi yapar yapmaz hemen koşsunlar, birinci rekatı kılıp da cepheye gidenlerin yanına gitsinler, onlar dönüp gelsin, ikinci rekatı tamamlasınlar diyor. Ve onlar selam verir vermez iki rekat tamamlandı ya, cepheye koşsunlar, o ikinci rekatı kılıp da birinci rekatı kılamayanlar geriye gelsinler, onlar da namazı ikmal etsinler, cephede kurşun yağmuru altında dahi sakın namazınızı terk etmeyin, sizi cehenneme ebedi hapsederim diyor Cenab-ı Hak. Daha namaz terk edilir mi ya? Ben çalışıyorum, namaza ne lüzum var denir mi? Kafir oğlu kafirler hele. Nasıl da ibadet inkar ediyorlar. Ve bunlar Türkiye'de rağbet görüyor. Bunlara maaş veriliyor, bunlara makam veriliyor. Bunlara hiçbir kıymet verilmemesi lazımken bunlara maaş veriliyor, bunlara rağbet ediliyor. Böyle memleket mi olur?